Bugünkü deneyimizde sizlere parıldayan bir patlama göstereceğiz. Bu deney için ihtiyacınız olanlar bir tepsi, biraz sim, sirke, bir beher, biraz gıda boyası, bir vazo, karbonat ve bir kaşık. Vazoyu alüminyum tepsinin içine yerleştirelim ve üç yemek kaşığı sodayı vazonun içerisine koyalım ve bir miktar sim ekleyelim. Bu ilk etap için mavi, kırmızı ve altın renkli simler kullandık. Kaşığımızın sapını tüm bunları karıştırmak için kullanalım. Sonra birkaç damla gıda boyası ekleyelim. Bundan sonra tek yapacağımız sirke eklemek. Anında parıl parıl parlayan bir reaksiyon göreceksiniz. Bu alüminyum tepsi gibi tüm dayanıklılığı içinde tutacak bir şey kullanmak çok önemli. Eğer yakından bakarsanız farklı renklerdeki simleri görebilirsiniz. Eğer isterseniz renkli köpükler yapmak için istediğiniz kadar gıda boyası kullanabilir ve istediğiniz kadar sim ekleyebilirsiniz. İşte parıldayan patlama yapmanın yolu bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu deneyden hoşlanmışsınızdır. Aklınızda olsun, bu gerçek bir diş macunu değil. Bunun için ihtiyacımız olanlar bir tepsi, üç yemek kaşığı ılık su, bir kaşık yüzde on ikilik hidrojen peroksit, maya, plastik bir şişe, gıda boyası, bir huni ve biraz bulaşık deterjanı. İlk önce şişeyi alın ve yarım kupa hidrojen peroksidi içine boşaltın. Sonrasında gıda boyasını alın ve birkaç damla gıda boyasını karışımın içine damlatın. Hoşunuza giden herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Sonra bulaşık deterjanını alın ve şişenin içine şöyle bolca bir deterjan dökün. Bu koyduklarınızı iyice birbirine karışacak şekilde güzelce karıştırın. Sonra bir kase suyu alın ve mayayı içine ilave edin. Sonra mümkün olduğunca fazla mayanın çözünmesini sağlamak için güzelce karıştırın. Bu birkaç dakikanızı alacaktır. Mayalar tamamen çözündüğünde şişeyi alma vakti geldi.
Şişenizi alın ve tepsinin içine koyun. Sonra dikkatlice maya karışımını şişeye ekleyin. Ve işte fil dişi macununun şişeden çıkmaya çalıştığını görebiliyorsunuz. Bu reaksiyon uzunca bir süre oluşmaya devam ediyor. Çünkü maya burada reaksiyonu hızlandıran bir katalizör görevi görüyor. Oksijen karışımdan hızlıca ayrılırken köpük oluşturuyor. Oksijenin hidrojen peroksitten ayrılması ısı açığa çıkartan egzotermik bir reaksiyon. Ve işte burada sizin kendi fil dişi macununuz. Bugün sizlere Mentos kaykayını göstereceğiz. İhtiyacınız olanlar: küçük bir kaykay, biraz Mentos, bant ve bir şişe kola. Öncelikle kolayı alın ve kaykayınızın üzerine yatırın. Birinden şişeyi tutması için yardım isteyin ve sonra şişeyi kaykayın etrafında iyice bantlayın. Şişenin yerinden oynamayacağına emin olmalısınız. Bundan emin olduğunuz anda işlem tamamdır. Şişeli kaykayı alın ve dışarı çıkın. Geniş ve sakin bir bölgeye gidin ve kolanın içine birkaç tane Mentos atın. Gördüğünüz gibi bunu ilk yaptığımda tam bir fiyasko oldu. Ee, bunun olması için ne yapabiliriz? Teorime göre eğer sıvının çıkacağı daha küçük bir delik açarsak basınç daha yüksek olacaktır ve şişe daha hızlı fırlayacaktır. Ayrıca Mentos paketinden bir yükleme mekanizması geliştirmeye çalışalım. Kağıt kısmını sökelim. İçine biraz Mentos koyarak saralım. Bir ucunu bantlayarak kapatalım ve öbür ucunu döndürelim. Şimdi dışarıya çıkalım ve tekrar deneyelim. Şimdi kapağı açın. Gitmeye hazır olduğunuzdan emin olun. Mentos'u içeriye yerleştirin, kapağı kapatın. Ve işte gidiyor. Bu çalıştı. Mentos ve kola reaksiyonunu göstermenin harika bir yoluydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla heyecan verici bilim videoları için kanalımıza bakabileceğinizi ve izlemek istediğiniz şeyleri bize yorumlarda yazabileceğinizi unutmayın. Bugün sirkeden bir volkan yapacağız. İhtiyacınız olanlar ince bir tepsi, sirke, bir sürahi, Bir kavanoz, biraz kırmızı gıda boyası, bir parça kağıt, genişleyen köpük, karbonat ve yapıştırıcı. İlk olarak tepsinizi, kavanozunuzu ve yapıştırıcınızı alın. Yapmanız gereken yapıştırıcınızı alarak tepsinin ortasında tam da kavanozunuzun yüzeyi kadar büyüklükte yapışkan bir yüzey oluşturmak. Böylece bir tarafa yapıştırıcı sürdükten sonra kavanozunuzu tepsinin ortasına sabitleyin. Kuruması için biraz beklemeniz gerekli. Bu olurken genişleyen köpüğünüzü sallayın. Bunu yirmi otuz kere yapmalısınız. Sonra kavanozun etrafına püskürtmeye başlayın. Diğer elinizle tepsiyi nazikçe ve yavaşça döndürün ki kavanozun her tarafına eşit miktarda köpük püskürtülmüş olsun. Burada yapmaya çalıştığımız kavanozun her tarafına köpükten bir yüzey inşa etmek. Volkanımızın olabildiğince havalı gözükmesini istiyoruz. Yani bu yüzeyi inşa edebilmek için birkaç kez daha köpük püskürtebilirsiniz. Her katman arasında yirmi otuz dakika kurumaya bırakabilirsiniz. Bunu bitirdiğinizde, volkanı oluşturduğunuzda kendinizle gurur duyabilirsiniz. Volkanınızı benim önceden dekore ettiğim bu volkan gibi dekore edebilirsiniz. Harika gözükmüyor mu? Burada görebileceğiniz gibi bunu kayalar için kahverengiyle boyadım. Havalı bir lav efekti oluşturmak için yukarıdan biraz kırmızı kullandım. Alt tarafta ise minik ağaççıklar gibi gözüksün diye yeşil renk kullandım. Sonraki adımda kağıdı alın ve bir külah yapın. Külahı volkanın tepesine yerleştirin ve karbonatı alın. iki üç yemek kaşığı karbonatı volkanın içine dökün. Bunu yaptıktan sonra kağıdı bir kenara bırakın. Gıda boyanızı, sürahinizi ve sirkenizi alın. Sürahinin içine birkaç damla gıda boyası damlatın. Çok fazla damlatmaya gerek yok. Ve sirke ekleyin. Eğer benimki gibi sıkışmış bir şişeniz varsa bu biraz zaman alabilir. Yapmak istediğimiz burada üç yüz milimetre kadar sirke eklemek. Sonra karışımı çok yavaşça volkanın içine dökün. Ve boom! İşte başlıyoruz. Volkanınız püskürüyor. Gerçekten harika gözükmüyor mu? Çok ama çok havalı gözüküyor. Peki ama bu nasıl gerçekleşiyor? Aslında bu basit bir kimyasal reaksiyon. Sirke karbonat ile tepkimeye giriyor ve baloncuklar ortaya çıkarak karbondioksit oluşuyor ve sıvının içinden püskürerek genişliyor.
Eğer reaksiyonunuz yavaşlarsa volkana biraz daha sirke ekleyebilirsiniz ve böylece tepkimenin yeniden başladığını görebilirsiniz. Bu gerçekten çok eğlenceli bir deney ve harika görünüyor. Volkanı benim süslediğim kadar süslemenize gerek yok ama ben bu şekilde çok ama çok havalı gözüktüğünü düşünüyorum. Ve işte böyle. Sirkeden volkan böyle yapılır. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.